Sen Çal Kapımı dizisinde Selin karakterine hayat veren oyuncu Bige Önal'ın babası Erhan Önal hayatını kaybetti. Galatasaray'ın ve Türk futbolunun efsane isimlerinden Papaz Erhan lakaplı Erhan Önal yaşlılığa bağlı hastalıklar nedeniyle hayatını kaybetti. Aynı zamanda son dönemin gözde oyuncularından Bige Önal'ın babası olan Erhan Önal'ın vefatı sevenlerini üzüntüye boğdu. Güzel oyuncunun aldığı ölüm haberiyle büyük bir yıkım yaşadığı öğrenildi. Bige Önal bugüne kadar babası Erhan Önal ile neredeyse hiç görüntü vermemişti. Bige Önal'ın sıkı bir Galatasaray taraftarı olduğu biliniyor. on iki kez ay yıldızlı forma giyen Erhan Önal, Almanya'da futbola başlarken Münih Türk Gücü, Bayern Münih, Fenerbahçe ve uzun yıllar Galatasaray kulüplerinde oynadı. Önal, menajer ve yorumcu olarak da Türk futboluna büyük bir katkı sağlamıştı.